Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Ömer Faruk'la beraber bugün doktorculuk oynuyoruz. Ömer, ne yapıyorsun sen? O gözüne taktığın ne? Gözlük mü? Ne kadar güzel bir gözlük. Bakayım. Ay çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Biz şimdi Ömer Faruk'la beraber oyun oynuyoruz. Ömer'in bu doktor masası. Ömer çocuk doktoru olmuş. O yüzden çocuklar için bir sürü eşya bırakmış. Değil mi Ömer? Bunlar hep çocuklar için. Bu da Ömer'in kalemi ve iğnesi. Ay çok korkarız iğneden değil mi? Sen korkuyor musun iğneden? Ömer Faruk, bugün senin hiç hastan var mıydı? Bugün hiç hastan geldi mi senin? Geldi mi? Tedavi ettin mi hepsini? Evet, tedavi etmişiz hepsini. Ömer Faruk. Şimdi bekleyelim. Aa, hasta geldi. Gel bakalım hasta.
Ben geldim.
Aa.
Merhabalar Ömer Hekimoğlu.
Merhaba. Hoş geldin Hatice. Hasta mı oldun sen?
Hoş bulduk. Evet, ben çok hasta oldum. Ömer'e geldim.
Aa, Ömer hasta olmuş Hatice. Ne yapalım Hatice için? Bak bakalım ellerine. Ateşine de bakacak mısın Ömer, Hatice? Getir bakalım. Baktın mı? Ateşi var mı? Azıcık var mı? Hii, Hatice sen hasta olmuşsun.
Evet, ben çok hasta oldum.
Aa, Ömer, Hatice'nin nesi var? Hii, İğne mi yapmamız gerekiyor?
Hayır, beni de yaptırma.
Ay çok korktun sen değil mi? Kaç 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 kaç. Ay iğne yapacak.
Ay, tutma beni ama.
Dur, öyle iğne olmaz ki. Aa.
Aa, Ömer yanlış iğne yaptı.
Ömer, şimdi bu iğneden yapalım. O iğne bitti ya, burada başka bir iğne ve ilaç varmış.
Tamam, ben iğneden korkmuyorum.
Ama önce bak burada arkadaşlar bir tane daha iğne varmış. Şimdi Hatice uyusun. Evet, hadi Ömer tedavi et bakalım Hatice'yi. Ay bak bakalım koluna nesi varmış kolunun. Karnının nesi varmış Ömer, bak bakalım Hatice'ye. Neyin var Hatice? Ateşinde var mı senin?
Evet var.
Ömer ateşine bakar mısın Hatice'nin?
Azıcık var.
Ateşine bakalım mı beraber? Ateşi var mıymış acaba? Aa, var mı ateşi Ömer? Var mı ateşi? Azıcık var mı? Ay azıcık varmış Hatice ateşi. Ne yapalım acaba? İğne mi vuralım? Ömer iğneyle iyileşecek mi Hatice? Vuralım mı koluna?
Aa, ne oldu?
Aa, acıdı mı Hatice kolun?
Hiç acımadı.
Hiç acımadı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar iğneden korkulur mu? İğne bizi tedavi etmek için var.
Evet.
Bakın Hatice şimdi iğnesini vurdu, iyileşecek birazdan. Bir bak bakalım kendine, iyileştin mi Hatice?
Nasıl hissediyorsun?
Evet, iyileştim.
Evet, Ömer Faruk iğne işe yaradı. Hatice iyileşti, bakar mısın? Gördün mü, Hatice iyileşmiş. Nasıl oldu?
Aa, burada oyuncaklar var. Bunların hepsi benim olabilir mi?
Evet, Ömer çocuk doktoru olduğu için çocukları uğraştırmak için, burada oynatmak için oyuncakları varmış.
Hayır,
Gördün mü, çok güzel oyuncaklar.
Ayak bunu.
Evet, onlar yeni gelen çocuklar için. Başka bir sürü hasta geliyor ya Hatice. Onlar içinmiş onlar. Ama bence bir tanesini alsın mı Ömer?
Bunu alabilir miyim? Alayım mı?
Bir şey var.
Ben bir tane bunu aldım. Oldu mu? Tamam. Görüşürüz Ömer Bey.
Aa, aldın mı? İyileştin mi Hatice sen?
Evet, çok iyileştim. Teşekkürler.
Evet, Hatice iyileşmiş. Hadi vedalaş o zaman doktorunla.
Hadi görüşürüz Ömer Bey.
Geçmiş olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi videomuzu da kapatalım.
Teşekkürler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ömer bay bay yapacak mısın?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.